Düdüğün ağzına götürdü. Maç başlıyor Üner Berkaf'ta. Yakup. Yakup Moses oynadı. Moses kaldırdı Hasan Evren'e doğru. Hasan sıyrıldı, bakıyorum penaltı. Penaltı geldi.
Doğru karar.
Biraz kontrolsüz çıkış kaleci Gültekin'den. Verdi işaretini. Hascan geliyor topun üzerine. Hascan yaptı vuruşunu ve gol oldu. Hascan yaptı vuruşunu, gol oldu. Gültekin köşeyi sezdi.
Evet.
Müdahalesini yaptı ancak yetersiz. Yeni Cami on üçüncü dakikada Hascan'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor. Dakikalar on üç Güzelyurt'ta.
Bir top mu gelecek? Yaptı. Ceza alanına Gültekin.
Açtı topu ayağından Selim. Ülkü hata oldu. Sağ kanattan gelişiyor atak. Onur yaptı ortasını. Ceza alanı içi yapılan vuruş Ercan.
Yine uzun bir top Osita'ya. Ceza alanı içerisine Hüseyin Ürben karşı karşıya. Hüseyin vuruyor, Ercan çıkarıyor. Hüseyin Ürben vuruyor. Topun başında geliyor. Vuruşunu yapıyor. Barajdan dönüyor top. Şimdi Metin ortası. Bir kafa vuruşu dışarıya gidiyor. Şimdi Moses. Moses ortası. Seken top direğin içinden dönüyor top.
Direkten döndü.
Şimdi Hasan Evren topu dışarıya atıyor. Da yüksek bir top ceza alan içerisine. Kimse dokunamadı ve çalan düdükle de ilk kırk beş dakika on üçüncü dakikada Hascan'ın penaltıdan attığı golle Yeni Cami'nin bir sıfırlık üstünlüğünde tamamlanıyor.
Götürdü ağzına. İkinci yarı başlıyor. Fırat. Top kaybı. Osita kazandı topu. Osita rakibinden sıyrıldı. Osita ceza alana girdi. Açısı daraldı. Yerden orta yapma düşüncesi. Hasan. Hasan gol oldu. Hasan Sedatgil attı golü. Dakikalar kırk yedi. Eşitlik golü geldi. Golde Osita'nın katkısı oldukça büyük. Baf Ülkü Yurdu atağı. Uzak mesafe Ercan önledi. Kötü yabancı tercihini yapan takım şu an itibariyle ülkede Yeni Cami.
Kullanılan köşe vuruşu. Defanstan seken top Hüseyin. Şut düşüncesi ağlara gidiyor.
Gol.
Defansa çarpan top ağlara gidiyor. Hüseyin Sadıklar'ın attığı golle iki bir öne geçiyor Yeni Cami.
Savunmaya da Baf Ülkü Yurdu takımı ileri atılan top. Kafa vuruşu. Ercan kaçırdı, gol oldu. Ercan kaçırdı elinden, gol oldu. Yine Ercan'ın hatası. Gol geldi. Evet, Serhan Şimşek maç bu kadar diyor.